Sadece köylülerden ve sadece memurlardan, devlet memurlarından oluşan bir ülkede demokrasi gelişemez. Aa, orada durduk işte. Yani bir yandaki adam masa üstünde analiz yapıyor. Ama ben o şeyi göremiyorum. Anladın mı? Adam tak resmi çizmiş işte. Düşünün bin dokuz yüz yirminin, bin dokuz yüz on beşin, bin dokuz yüz yirmi beşin Türkiye'sini düşünün. Gerçekten de böyle. Ee, yüzde sekseni köylerde yaşayan bir e, halk var. Yüzde yirmisi kasabalarda, şehirlerde yaşıyor. E, ve ülkede bir sermaye birikimi, kapital, zaten birkaç şey var. Yani bir sermaye birikimi var ama o da gayrimüslimlerin elinde. Gayrimüslimler de tasfiye edilmiş. Onun yerine İttihatçılar bir Türk Müslüman burjuvazisi yetiştirmeye çalışmışlar. Bazı çabalar göstermişler ama hem henüz oturmamış. Onun dışında fabrikalaşma, sanayileşme olmuş ama bunu e, ikinci Mahmut döneminden başlayarak Atatürk döneminde dahil hep devlet eliyle olmuş. İster e, Feshane fabrikasına bakın, isterseniz e, işte Sümerbank'a bakın. E, ve gerçekten de Yusuf Akçura'nın dediği gibi ortada asker ve sivil devlet memurlarıyla e, köylülerden başka bir mekanizma yok. Hani ne kapitalist sınıf, burjuva sınıfı, sivil toplum vesaire. E, ben nitekim Türkiye'de demokrasinin gelişmesine baktığımda şeyi görebiliyorum. Yani bin dokuz yüz elli sonrası yaşanan sosyo-iktisadi dönüşümü ve dikkat edin bu dönüşüm şey yaptıkça, hızlandıkça, dal budak sardıkça devletten bağımsız e, insan kaynakları, finans kaynakları, sosyal kaynaklar, siyasi kaynaklar gündeme geldikçe, sivil toplum güçlendikçe e, demokrasinin de oturduğunu görebiliyorum. Onun dışında e, dünyanın her tarafında böyle. Asker ve sivil bürokrasi, kim olursak olalım, yani İran'da da e, din adamları sınıfı. Yani siz o sınıfı yaratıp da devletin gardiyanı olarak, şeyi olarak, yarat, hani yaratıcısı ve yürütücüsü olarak belirlediğiniz andan itibaren yapacak çok bir şey kalmıyor.
Üç siyaset tarzından bahsetti. Bunları değerlendirirken sadece Türklerin bakış açısı olarak değerlendirdiğimizi düşündüm. Yani Kürtler hani bu aşamada ya da bir Ermenilerin bakış açısı nasıldı? Mesela Osmanlıcılığa bakışları, İslamcılığa bakış açısı. Yani Türkçülük yapılırken, hani milliyetçilik yapılırken yani o sırada bu ırklar ne düşünüyordu? Nasıl hareket ediyordu? Bunları değerlendirebilir
Şimdi milliyetçiliklerin bir kronolojik hikayesi var zaten. Önce mesela bin sekiz yüz beşte ilk Sırp e, ayaklanmalarıyla başlıyor. Sonra Yunan ayaklanmaları, e, işte bin sekiz yüz altmışlarda, yetmişlerde Bulgar ayaklanmaları, e, Hristiyan gruplar içerisinde Ermeni e, milliyetçiliği en geç gelişenlerden bir tanesi. bin sekiz yüz seksenlerde gelişiyor ve bin sekiz yüz doksanlardan itibaren mücadele etmeye başlıyor. Müslüman unsurlarda ise e, ilk Arnavut aydınları, elitleri arasında başlıyor. Yine bin sekiz yüz yetmişlerde, seksenlerde. Ama dediğim gibi bunlar daha çok ufak nüveler, çok kıvılcımlar. Ee, yine bazı Arap aydınlar arasında var ama asıl ivme, yani hem e, gayrimüslimler için söylüyorum bunu hem de Müslüman unsurlar için söylüyorum ama asıl olarak e, Müslüman kavimler arasındaki asıl milliyetçilik e, dalgalanmaları ikinci Meşrutiyet'ten sonra başlıyor. Bunun da ilginç bir öyküsü var. Yani mesela eskiden ben zannederdim ki Arap milliyetçiliği böyle Kahire'de, Şam'da, Bağdat'ta falan başlamış. Alakası yok. İstanbul'da, e, Harbiye'de, Mülkiye'de, parlamentoda aslında başlıyor. Neden? Çünkü milliyetçilik birbirlerini görmeyle, tanımayla, etkileşime girmeyle alakalı bir şey. Ee, insanlar hem kendi ırktaşları veya e, kandaşlarıyla etkileşime girdikleri anda başlayan bir şey, hem de birbirlerini karşılaştırarak etkileşime girdikleri anda başlayan bir şey. Çünkü siz bir Osmanlı parlamentosu düşünün. Ee, Bağdatlı milletvekili, Şamlı milletvekili, Trablusgarplı milletvekili, e, işte e, Suudi Arabistan, Hicaz'dan diyelim ki Arap dünyasının her tarafından gelmiş milletvekilleri bir anda birbirlerini görüyorlar, sorunlarının ortak olduğunu, kaderlerinin ortak olduğunu, kod, paradigmalarının, kültürel kodlarının aynı olduğunu görüyor. Aynı şey Arnavutluk vilayetlerinden gelenler için, Anadolu vilayetlerinden gelenler için, Kürtler için, Ermeniler için, Bulgarlar için ee, ve ondan sonra da zaten zamanın ruhu da uygun şeyler başlıyor. Ee, çeşitli yollarla. Ee, kimisi silahlı mücadeleye başvuruyor, kimisi barışçıl yollardan, e, sistem içerisindeki yollardan kendi e, milletinin ideallerini gerçekleştirmeye çalışıyor. E, ama baktığımız zaman e, Ermeni milliyetçiliği de geç bir milliyetçilik, e, Kürt milliyetçiliği de geç bir milliyetçilik. E, Ee, ve ikisi de imparatorluğun dağılma dönemine denk gelen milliyetçilikler. Ee, Ermeni milliyetçiliğinin öyküsünü daha çok biliyoruz. Ee, olayı nasıl anlatsam diye düşünüyorum da. Ee, yani bunlar aynı zamanda birbiri içine geçmiş olaylar. Yani hem geçler, biri gayrimüslim, yani Hristiyan milliyetçiliğinin bir geç örneği, diğeri Müslüman milliyetçiliğinin bir geç örneği. İmparatorluğun artık tasfiye aşamasına geldiği bir dönemde gündeme geliyorlar. Ama aynı zamanda birbirleriyle de ilişkililer. Çünkü Ermeni milliyetçiliğinin istekleriyle Kürt milliyetçilerin istedikleri, yine altını çizerek söylüyorum, bunlar e, Bakkal Mehmet Efendi'nin, işte e, Kasap Ahmet Efendi'nin milliyetçilikleri değil, elit milliyetçiliği, yüksek bürokrat düzeyinde veya e, e, üniversite öğrencileri düzeyinde dile getirilen fikirler, birbirleriyle çatışan milliyetçilikler. Yani bu üçü birbiriyle imparatorluğun dağılma anında üçü de birbiriyle çatışmış. Çünkü üçünün de, yani Türk milliyetçiliği coğrafyayı bir tutmak istiyor. Ermeni milliyetçiliği ile Kürt milliyetçiliği zıtlaşmış, aynı toprak parçasına talip olmuşlar. Yani hem batılı devletlerin paylaşım planları anlamında da böyledir, haritalara baktığınızda da böyledir. İçerideki aktörlerin birbirleriyle mücadelelerine baktığınızda da e, aynı toprak parçasına talip olmuşlar ve o bakımdan da kanlı olmuş. Ve kısaca özet olarak söyleyeyim, Türk milliyetçiliği, Türk milli, Türk elit, yani milliyetçilik demek de şey değil de artık bir ölüm kalım mücadelesi. O imparatorluğun dağılma anında ve yeni milletlerin kendini kurma anındaki bir şeydir bu. Diyelim bin dokuz yüz on beş yirmi beş aralığına bakın. Çünkü Lozan imzalanana kadar neyin ne olacağı da belli değil. Kimin bu mücadeleyi kazanacağı. Bu üçlü karşılaşmada Türk, Türk elitleriyle Kürt elitleri e, Ermenileri tasfiye etmişler birlikte. Ve Ermenilerin tamamen tasfiye oldukları ve bir daha o toprak parçasına talip olmayacakların anlaşıldığı noktadan itibaren ise, ki bu Lozan Antlaşması'dır, Kürt milliyetçileri biz de varız demeye başlamışlar. Ve bu sefer de yeni kurulan Türk Milli Devleti onları tasfiye etmeye başlamış. Benim hikayeden anladığım çok kısa ve çok özet olarak böyledir. İsterseniz burada bitirelim. Ne diyorsunuz? Uzun bir şey oldu. Tam iki saati doldurduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum.